İçimiz biraz buruk olsa da bayramlar yüreklerimizi bir araya getiriyor. Halil Akyüz Huzurevi'ndeki bayramlaşmaya sizler için konuk olduk. Değerli büyüklerimiz tüm Antalya'ya iyi bayramlar diledi.
Değerli, kıymetli huzurevin sakinleri, arkadaşlar, bayramımız mübarek olsun. Ey bayramlar!
Bütün Antalyalıların ve burada kalan arkadaşlarımızın güzel bayramını canla gönülden kutluyoruz.
Bütün Antalya'nın, bütün Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanların hepsinin bayramlarını kutlarım, saygılarımızı sunarız arkadaşlarım adına.
İyi bayramlar Türkiye, iyi bayramlar Antalya. Başkanımıza çok selamlar.
Buraya geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ve tüm Türkiye'nin ve Antalya'nın bayramını kutlarız.
Tüm Antalya'nın mübarek bayramını kutluyorum. En içten dileklerimle.
Sayın Muhittin Böcek'e bayramını kutluyoruz. Tüm belediyede çalışanların bayramını kutluyoruz.
İyi bayramlar diliyorum başkanımıza, Antalya'mız başkanı.
Antalya'mıza gerekse bizlere sonsuz desteğini esirgemeyen Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e sonsuz teşekkürler. Sağ olun başkanım.